Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar tam güneş tutulması etkisini günlük hayatınızdan alıyorsunuz. Günlük rutininiz hayatınızdaki iş, evlilik ve veya sağlık ile ilgili konulardaki ani gelişmelerden kaynaklı olarak değişecek olabilir. Bu etkilerin genel etkiler olduğunu ve kişisel haritalarınıza göre değişiklik göstereceğini unutmayın. Güneş tutulması etkisini şimdi de tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen sevgili akrepler, akrep burcu, yükselen akrep ve ay burcu akrep olan arkadaşlarım, kadın erkek olmanız fark etmez, işiniz var yok fark etmez, yaş skalası fark etmez. Şimdi siz astroloji anlamında altıncı evden alıyorsunuz. Ben altı ve on ikiye bakacağım. Şimdi altıncı ev günlük hayatınız. Ee, daha önceleri on iki ev açılımı yapıyordum. O açılımları e, yakın gelecek açılımı olarak yapacağım. Şimdi ben sadece bu tutulmada sekiz Nisan güneş tutulmasından e, altıncı evden alıyorsunuz. Onlara detaylı bakalım. Kupa Kralı, denge, aşıklar. Oo, harika. Asa dokuzlusu. Niye bu çıktı şimdi? <laughs> Ama kötü değil yani, hedefte çıktığı için sorun değil. Çünkü zaten astroloji e, konusunda da iş, evlilik veya sağlıkla ilgili hayat, günlük rutininizin değişeceğini söylemiştim. Büyük bir aşk. Bakın büyük bir aşk geliyor hayatınıza ve kartlar diyor ki dengede kal, bir dur. Aa, aşıklar buraya da çıktı. Evet, büyük bir aşk geliyor. Demek ki günlük rutininiz aşkla değişiyor. Ama işle de değişecek olabilir. Yani siz herkes kendi durumuna göre alsın. Ben daha çok aşk, belki de ikisi birdir yani aşk ve iş. E, ikisi bir arada olacaktır. İşe girersiniz, orada biriyle tanışırsınız. Aşk, aşık olursunuz, onunla iş yaparsınız gibi gibi. Bakın görüyor musunuz? Harika çıktı. Asa sekizlisi. Bu konular çok hızlı olacak. Zaten bu güneş tutulmasının en önemli etkisi olayların hızlı gelişmesi ya da bitmesi. Hızlı girer ve çıkar dedim ya. Kılıç üçlüsü. Hmm. Şimdi evet, bir aşk geliyor. Şimdi e, ama şimdi bakın siz aşktan daha önce çok yara aldığınız için yine bakın aldatılma korkusu çok fazla olacak sevgili akrepler. Aldatılmaktan çok korkacaksınız. O yüzden çok muhakeme edeceksiniz. Bu kişiyi, aşkı, sonrası nasıl ilerler? İnsanlarla bunu bir konuşacaksınız. İşte bu size gelecek olan kişiyi araştıracaksınız. Kişiyle bunları konuşacaksınız. O kişiyi anlamaya ve tanımaya çalışacaksınız. Hızlı bir aşk giriyor. Çok hızlı. Çok hızlı iletişimler. Böyle duygularınız tepe taslak oluyor. Yani o kadar böyle duygularınız karışıyor ki, ama kartlar dengede olmanızı söylüyor. Sonra büyük bir ferahlık var. Yani çünkü şurada iyi muhakeme edeceğiniz için kılıç üçlüsü de bunu söyler. Mahkeme kartı hemen yanında. İyi muhakeme et, sakın düşünmeden hareket etme diyor. Bunun dışında şuraya bir kart açacağım. Daha doğrusu etrafına. Ben anladım da yine iyice netleştirmek istiyorum.
Kupa yedilisi, değnek dokuzlusu, tılsım altılısı, kupa altılısı. Hmm, çok harika çıktı ya. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu gelecek aşk sizin hayatınızdaki maddi manevi sorunları dolaylı olarak çözecek. Yani siz o insanla bir hayat yoluna başlayacaksınız. Belki beraber bir iş yapacaksınız. Güzel. Burası güzel çıktı ama ilk etapta çok kararsız kalacaksınız. Bakın kupa yedilisi, ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Ama sonrasında karar verdiğinizde aşkla ilgili bütün yaralar, belirsizlikler bitecek. Şimdi kılıç üçlüsüne de bir şey bakalım. Kılıç üçlüsü bize ne diyor? Yani şimdi burada diyor ki bu insanla ilgili netleştir. Bir iyi muhakeme et, bilgilen, bilgilen diyor. Peki sonrasında yani bilgilendiniz, ne olacak? Hadi bilgilendiniz bu insanla ilgili, ne olacak? Şeytan. Vay. Yani aldatma, kendini kandırma durumu bile olabilir burada. Dikkat et diyor. Aziz, evlilik. Kupa yedilisi. Şimdi siz burada en çok bu insan doğru mu değil mi diye çok tartacaksınız. E, bu aynı zamanda işse eğer, bakın işse de aynı durum var. İş ya da evlilikse bu iş ya da bu evlilik, bu çünkü evlilik teklifiyle direkt geliyor. Yani hızlı gelişecek olaylar, evliliğe doğru koşturacak gibisiniz. Bu e, iş ya da evlilik doğru mu, güvenilir mi? Bunu çok tartacaksınız, çok kararsız kalacaksınız. Kişiye göre değişecek. Çünkü bu genel bir açılım. Siz bu insanla devam ederseniz, herkesin hayatına girecek kişi farklı farklı olacaktır. Siz evet derseniz de başarıya ulaşacaksınız. Yani mutlu olacaksınız. Bu işse evet derseniz başarıya ulaşacaksınız. Aşksa mutlu olacaksınız. Hayır derseniz de mutlu olacaksınız. Yani çünkü genel açılım olduğu için böyle söylemek durumundayım. Ee, biraz biraz sonra ilişki açılımına bakacağız. Orada daha detaylı sorarız. Olmazsa bireysel danışmanlık alın sevgili arkadaşlarım. Yani hayatınızda e, iş ya da aşk anlamında günlük rutininiz bu anlamda değişiyor. Ama çok hızlı ilerleyecek her şey. Etkiler şimdiden başladı arkadaşlarım. Söyleyeyim. Yani çok az kaldı. E, zaman kozmikte hızlandığı için etkiler çoktan başladı. Şimdi ben diyorum ki dolaylı olarak on ikinci evde etkiliyor ya. on ikinci ev hayal kırıkları, depresyon, işte gizli düşman ve düşmanlıklar, bunların hepsini gösterir. E, sağlık evidir aynı zamanda. Bakalım orayı nasıl etkileyecek? Kılıç Kraliçesi, bakın sizi kıskananlar olacak. Eğer bu iş ya da evlilik olursa sizi çok kıskanacaklar. Çok çok kıskanacaklar. Evet. Başarılı insanlar kıskanır zaten. Şimdi Kılıç yedilisi, kupa ası, kupa yedilisi, kupa ikilisi. Şunları şöyle alalım. Görünüyor değil mi? Her seferinde de değiştiriyorum. Şimdi bakın gördünüz mü? Şu, şurayı iyice pekiştirdi. Yani kıskançlık çok fazla olacak olabilir. Şimdi bu bir işse bakın arkanızdan iş çevrilip siz gizli düşmanlar, yani düşmanlık yapacak olabilir. Böyle sinsi insanlar olabilir. Sizin o işi almamanızla ilgili ama imzayı atıyorsunuz. Hayatınız çok bereketli bir döneme giriyor. Bakın tılsım dokuzlusu gördünüz mü? Yani bu iş e, sizin, bu çok sağlam bir iş ama hainler var, tamam mı? Yani siz e, bunu görmezden gelmeyin sakın. Sakın görmezden gelmeyin. Harika bir iş. İmparator, imparatoriçe, ay muhteşem ya. Joker gördünüz mü? Joker, Joker, bu da pekişti. Şimdi çok sağlam, güzel, hayatınızı olumlu anlamda değiştirecek bir işe ya da evliliğe imza atıyorsunuz. Bunlar birbirine girift olabilir. Yani işte biriyle tanışıp evlenebilirsiniz. Evlendikten sonra bir işe odaklanıp bir şeyler yapabilirsiniz. Beraber bir şey yapabilirsiniz. Harika işler, imzalar, başlangıçlar, sağlam başlangıçlar, güzel paralar, harika şeyler çıktı. Sadece diyor ki kartlar, gizli düşman ve düşmanlıklara dikkat et. Arkandan kuyunu kazmak isteyen olabilir. Kıskançlıkla bunu yapacak olanlar olabilir. Buna dikkat et diyor. Burada bir uyarı var. Bu işse, evlilikse, her neyse. Bakın gördünüz mü? Böyle bir durum var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor ama muhteşem çıktı. Şimdi on ikinci evde bu şekilde. Şimdi sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişiyi tutun. Aklınızdaki kişinin, beni dinleyen Akrep Burcu arkadaşıma, Akrep, yükselen Akrep, Ay Burcu Akrep olan arkadaşıma karşı düşüncesi ne? Kılıç dörtlüsü, değnek dörtlüsü, değnek ası, tılsım yedilisi. Şimdi size ulaşmak için çok çok çaba sarf etmiş ya da beklemiş. Yani bir biraz kendini geri tutmuş çünkü sizden emin olamamış. Size bir teklifle gelmek, iş, işse e, şartlar oluşmamış. Evlilikse size güvenememiş. Yani ben sana güvenemedim, acaba sen de benimle ilgileniyor musun? Buna bir güvenememiş. Ama artık bu bekleme süreci bitiyor. İş de geliyor, aşk da geliyor. Bu şekilde. Şimdi size karşı düşüncesi, Tılsım Kraliçesi çok saygı duyuyor size. Çok çok saygı duyuyor. Evet, hayran. Size büyük bir hayranlığı var. Hayal kırıklığı yaşamaktan çok korkuyor ve siz onun için bir yıldızsınız. Ulaşılması gereken bir yıldızsınız ve sizin biraz minnak da olsa bir ego yaptığınızı düşünüyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu şöyle yorumlayacağım. Akrepler çok mütevazı insanlardır. yüzde doksanı. Tabii ki egosu olanlar da var ama şurada şunu şöyle yorumlayacağım. Diyor ki sen diyor Kendi, kendine güvenen bir insansın. Ne olduğunu biliyorsun. Yani eksini artıni biliyorsun. Sana hayranım, sen benim yıldızımsın. Haklı bir auran var diyor. Haklı. Yani sen ne sen diyor yani parlamayı hak eden bir insansın diyor. Size duygusu da harika çıktı. Size e, siz onun gözünde bir yıldızsınız. Şimdi sizin de çok güzel, yani evlilikse evlilik, işse iş, çok güzel başarılara imza atacağını da farkında bu kişi. Şimdi bu kişi ya da ilişkiyle ilgili neyi bilme ihtiyacı var benim e, beni dinleyen akrepler? Güç, tılsım ikilisi, değnek dokuzlusu. Ay harika ya. Değnek prensi. Diyor ki kartlar, bu ilişki ile ilgili bak içindeki güc, güce, dişil enerjiye, kadın erkek fark etmez, dişil enerjiye güven. Hiç panik yapma. Sen bir yıldızsın zaten. İlişkiye bakış açını biraz değiştir. Yani çok böyle katısın. Katısın ya, biraz gevşe diyor. Bak gevşe, relax ol. Ee, yani bu aşk seni canlandıracak diyor. Ay harika çıktı burası. Muhteşem. Sevgili akrepler, açılım bu kadardı. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.